Ondan sonra... Ceren ne bu ya? İçirdin bana, ne çayı bu? Yasemin çayı mı? Ne olayını, niye içiyorsun bunu? Sinirleri alıyor, gerginliği azaltıyor, yumuşatıyor. Ulan nerede ilginç şey var bizimkilerde, yemin ediyorum sana kardeşim ya. Neyse. Denk geldik biz orada bunlarla, ben ama nasıl şişim böyle, tamam mı? Dedim abi neyi bölüşemiyoruz biz dedim sen de. Biz de neyi bölüşemiyoruz dedim. Ben de ne istediniz dedim, vermedim dedim ya. Bunlar böyle bir kaldı, bana bakıyorlar. Kız Ceren tövbe estağfurullah, ne içirdin bana misafirim yanında? <laughs> Ay çok kötü oldum birden yani, kusura bakmayın. Ceren ne bu?
Böyle bir 5 dakika uğrayıp gideceğim çocuğum. Nasılsınız dedim.
Çay içer misin?
Yok sağ ol yavrum, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kahve içer misin?
Onu da içme.
Su?
Dokunuyor, dokunuyor.
Su?
Su da içtim şimdi. Otur, zahmet etme, ne yorulacaksın?
Pizza? Pizza ister misin?
Yorulma evladım, yok.
Hamburger söyleyeyim, çok güzel.
Yorulma, yorulma.
E git o zaman.
Kız kız!
Aa.
Git o zaman.
Kızım ne yapıyorsun?
Ay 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 ay.
Oy oy oy.